Ee,
Mesela bugün bile hala sokakta gezdiğinizde ya da size biri denk geldiğinde Kurtlar Vadisi Pusu'yu size hatırlatıyor mu?
Tabii ki hala bana Safiye diye mesajlar geliyor.
Ha, değil mi? Safiye de karakter.
Evet, yolda yürürken e, hala görüp ne zaman başlayacak diyorlar.
<laughs>
Yani gerçekten hala ne zaman başlayacak diye soran bir de var.
Aa. Kurtlar Vadisi yeniden çekilecek olsa tabii düşünür müsünüz tekrar oynamayı?
Hı hı. O günkü Gaye bir karar verecektir muhakkak. Şu anda hiç bilmiyorum o zamanki koşullar ne olacak, arka sokaklar devam edecek mi, ben başka işlerle anlaşmış olur muyum veya başka bir kafamda projeler olur mu bilmiyorum ama tabii ki mutlulukla değerlendiririm. Onlar da benimle olmayı tercih ederlerse.
O döneme ait bir anı dinlemek isteriz sizden varsa.
Aklıma en çok gelen komik bir sahne var. Yani sahne komik değil de çekiyoruz sabahlara kadar uzamış. Hastane sahnesi, beni kurtarmışlar. Ondan sonra hastanede yatıyorum, beni ziyarete gelecekler. Ama artık sabah beş mi olmuş artık, kaç olmuş, üç mü olmuş, yorulmuşuz, yemek yemişiz. Ben de sadece şey yapacağım. Yatıyorum, hastayım, uyuyorum. Başımda konuşuyorlar. Sahne bu. Yattım yatağa, böyle çektim örtüyü, uyuyor şey yapacağım. Prova, rol gereği, evet.
Rol gereği değil mi? Bu rolü anlatıyor.
Ondan sonra provamızı yaptık. Her şey tamam. Arada içim geçmiş şöyle bir. <laughs> Sonra kapıyı açıp işte Polat da şey geliyor, Cahit geliyor. Tak kapıyı bir açıyorlar, ben irkiliyorum, uyanıyorum falan.